Herkese merhaba. Bugünkü konumuz lipödem. Lipödem nedir? E, lipödem orantısız ağrılı yağlanma sendromu olarak en e, kısa özetleyebilirim. E, bu nedir? Genellikle alt ekstremitede, yani bacaklarda, alt bacakta veya üst bacakta veya her ikisinde birden, e, ayrıca kolları da tutabilen bir e, hastalıktır. E, tabii ki bu hastalık e, uzun yıllardır e, var aslında, hastalar var ama biz bunun tanısını geç koymuş olduk tıpta. Son yıllarda bunun sadece e, orantısız bir e, vücut bozukluğu olmadığını, aslında bir hastalık olduğunu ve hastalıklı yağ dokusunun yol açtığı sıkıntılar olduğunu anladık tıpta. Ve e, Allah'tan bunun tedavisini de e, daha önce kullanmaya başladığımız bazı ameliyat yöntemleriyle çözebileceğimizi anladık. E, sonuçta e, lipödem e, en çok orantısız ve kilo vermekle gitmeyen e, bacakları tutan bir hastalık. Şikayetler neler? E, vücut son derece orantısız. Bu arada çok zayıf, e, çok kilolu hastalarım da var. Ama değişmeyen bir şekilde e, hepsinde de orantı çok bozuk ve kilo vermekle bu çözülmüyor. Lipödemli doku e, genellikle basmakla ağrılı oluyor. E, bu tip hastaların varise eğilimi çok fazla oluyor. E, ve e, uzun vadede lipödemin ilerleyici bir hastalık olduğunu artık biliyoruz. E, kabaca dört evre olarak adlandırıyoruz ve ne yazık ki fark etmeden zaman geçtiğinde hasta dördüncü evreye geldiğinde artık ameliyattan fayda görmeyeceği için biz ameliyat da yapmıyoruz. Kısaca bahsedeyim, ameliyatında vaser çok etkili. Biz bunu yıllardır kullanıyoruz ama bu işe çok etkili olduğunu ve hastalıklı dokuyu uzaklaştırmada çok anlamlı olduğunu fark ettik. E, genetik eğilimi olabilen, genetik geçişli olabilen bir hastalık. E, bu nedenle e, tedavisinde de e, ihtiyaç varsa e, yakınlarını da değerlendiriyoruz. E, daha önemlisi, en önemlisi tanı koymanın gerçek yolu, e, en etkili yolu, kesin yolu kesinlikle bir plastik cerrah muayenesi. Bu nedenle e, öncelikle tanı koyup daha sonra tedavi seçeneklerini hastayla tartışmaya başlıyoruz.